Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Orman Bakanlığı'ndaki kamu işçisi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Normalde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda böyle bir şey olmadı. 2,5 yıl beklediler ama Orman Bakanlığı sendikaları daha insaflı çıktı diyebiliriz. Ve büyük müjde geldi arkadaşlar. Normalde bu dava olayları 2-2,5 sene sürüyordu. Sendika davasını geri çekti. Tüm işçi emekçi kardeşlerimize hayırlı olsun. Orman İş Sendikası açtığı davaları geri çekiyor. 21 Ağustos tarihinde davalar geri çekilecek arkadaşlar. Biz de bir an evvel sözleşme masasına oturup sözleşme imzalarız diyor işçi arkadaşlar. En kısa zamanda da geri dönük alacaklarımızı alırız. Hepimizin gözü aydın. Sendikanın açıklaması şöyle arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Türkiye Orman İşçileri Sendikası Genel Merkezi'nde yapılan duyuru var. Çok önemli. Sevgili orman ve TİGEM işçilerimiz. Öncelikli olarak bizler için ne kadar değerli olduğunuzu belirterek sizlerin dikkatine sunmak üzere sizler için çok önemli açıklama yapma gereği duyduk. Sendikamızın demokratik ve sivil toplum örgütüdür ve amacı üyelerimizin hak ve menfaatlerini korumaktır. Yönetim kurulumuz 4 kişiden ve tamamı orman emekçisi kişilerden oluşmaktadır. Yani emeğin orman emekçisinin halinden en iyi anlayan kişilerdir. Asla işçilerimizi mağdur etme gibi bir düşüncesi olmamıştır. Özorman İş Sendikası 4 iş yerinde 4000 işçi ilgilendiren tüm yetkilerimize hiç üyesi olmamasına rağmen keyfi itiraz etmiştir. 18 aydır devam eden bu davalar sonucunda özel sektörde çalışan bu emekçilerimiz hem çalışma koşulları yönünden hem de ücret yönünden Özorman İş Sendikası sayesinde bu ekonomik şartlarda olağanüstü mağduriyet yaşamaktadır. Tüm insani ve vicdani girişimlerimize rağmen açmış olduğu bu keyfi davalardan çekinme konusunda vurdum duymazlığı devam etmektedir. Bunun üzerine biz de üyelerimizin hak ve menfaatini düşünerek Özorman Sendikası'nın kendi açmış olduğu davayı gerekçe göstererek Özorman Sendikası'na da itiraz ettikleri mevcut istatistikleri ülke barajı kesinleşmediği gerekçesiyle itirazda bulunduk. Şunu belirtmemiz gerekir ki Orman ve Tarım Bakanlığı'nda çalışan emekçilerimiz kamu çerçeve protokolünde uygulanacak ücret zamları davalık olsa bile alacağı ilgili maddeyi görünce 30 Mayıs 2003 tarihinde itirazımızı yaptık. Buradaki amacımız işçi değil sendikanın gelirini engelleyerek müzakere yaparak davalardan karşılıklı çekmektir. Buradaki amacımız işçi değil sendikanın gelirini engelleyerek müzakere yaparak davalardan karşılıklı çekmektir. Bu zamana kadar girişimlerimiz ve çağrılarımıza rağmen Özorman Sendikası tarafından bir dönüşüm olmamıştır. Körelmiş bir vicdana sahip olan Özorman yetkililerinin kendi üyelerinin bile menfaatlerini umursamaması biz Orman İş Sendikası vicdanına rahatsız olmaya başladık. Hala iyi niyet göstereceklerini Çalışma Bakanlığımızın mevcut 2003 dönemi resmi gazetede yayınlanan istatistikleri geçmemize rağmen 11 Ağustos 2003 tarihinde itiraz ederek dava açmış, işçilerimizi mağdur etmeye devam etmektedir. Bu amaçla tüm bu sebeple orman ve TİGEM işçilerimizin haklarını kavuşması umuduyla sendikamızın Özorman Sendikası'nın açmış olduğu tüm davalardan koşul ve şartsız olarak feragat edeceğimizi, tüm mağduriyet yaşattığımız işlerden özür dileyerek haklarını helal etmelerini diliyoruz. Bundan sonra top Özorman Sendikası'ndadır. Kimlerin emek düşmanlığı yaptığını takdirlerinize bırakıyoruz dedi. Yani sendikalar birbirlerine top atmaya devam ediyor ama Bu sendika, yani arkadaşlar açıklamasını yapan Türkiye Orman İşçileri Sendikası sendika açmış olduğu davalardan geri çekeceğini açıkladı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Kanala abone olup bildirim zilini açın ve bizi YouTube'da takip ettiğiniz gibi Instagram'da da takip edin. Gelişmeleri kaçırmazsınız. Linki videonun altına bıraktım. Tıklayın, Instagram'a da gelin arkadaşlar.